Adam adam. Yapma. Aga geliyor.
Çok güzel yedi be.
Kıvırdama, kıvırdama.
Dal. Ah, düştüm Caner. Hadi be. Düştü bir tanesi. Hadi. Hadi. Allah'ım.
Hoş geldiniz.
Dünyanın en küçük.
Şimdi ne gerek var ya?
Aslında olmasa da olur ya sanki.
Dediğiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün minik bir şeyden bahsedeceğim. Bir telefon çekilişi yapacağız.
Lan o değil lan o değil lan. Oğlum bunu dedik biz bunu. Bunu bunun çekilişini yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Bu telefonun.
Evet arkadaşlar, minik bir telefon çekilişi olacak.
Aynen.
Çekilişe katılmak isteyen herkes kanala abone olacak arkadaşlar. Bütün videoları beğenecek, yorum yapacak. Abi kralsınız, efsanesiniz falan filan diye.
Aynen.
Ee, daha sonra Absürt Kafalar Instagram sayfasını takip edecek arkadaşlar. Oradaki bütün postları beğenecek.
Aynen.
Orada bize D M gönderecek. Lan efsane böyle bir şey yok falan diye.
Şu, yo, fotoğraf, bireysel fotoğraflarımıza yorum atacak.
Evet, bizim bireysel Instagram sayfamızı takip edip işte o fotoğraflara alev atıp, bomba atıp, silah atıp, yılan atıp eee yazacak.
Yakıyorsun abi. Aynen. Yılan atıp. Abi sen kralsın bak, anladın mı?
Seni yerim lan falan.
Böyle diyecek. Ben bunu istiyorum aga.
Yerim, yerim yazmayın. Yerim yazmayın. Yerim yazmayın.
Yerim yazmayın, yanlış anlaşılmasın.
Aynen. Annenizin kızlık soyadı, babanızın soyadı, annenizin anneannesinin anneannesinin kızlık soyadı, dayınızın adı.
Babanızın soyadı. Aynen. Dayınızın adı önemli. Bunlar önemli yani çekilişte. Siz öyle saçma bulmayın.
Ee, a- evet, ayrıca kızlı erkekli WhatsApp grubu oluşturup bizi de al- alacaksınız.
Bizi alacaksınız. Daha çok kız olursa seviniriz bu arada.
Aynen. Biz şimdi Kıbrıslı olduğumuz için
Ha aynen, çok güzel değindin. Kargo bedeli bizden değil.
evet, Türkiye'den biri kazanırsa e, kargoyu kapıda ödemeli göndereceğiz.
Kargoyu kendi öder. Aynen öyle. Telefonun böyle olduğuna bakmayın.
Evet, gayet orijinal.
Buralar tuşları çalışıyor zaten.
Orijinal.
Aynen.
Arkadaşlar dokunmatik zaten. Ne, tuşa ne ihtiyacınız var?
Dokunmatik yani. Aynen.
Dokunmatik arkadaşlar. Evet, çekilişimiz olacak yani abone sayımız arttığından dolayı ab aynen abone sayımız arttığından dolayı bir çekiliş yapmak istedik.
Bu kadar basit yani çekilişe katılmak. Anladın mı?
Katılan herkes yüksek ihtimal maksimum bir kişi katılacaktır. O da hepsini yapabilirse <laughs> o da yani artık <laughs> telefonu hediye edeceğiz.
Kazanacak zaten. Aynen. Kazanır zaten.
Evet, şimdi oyunla ilgili geçelim.
Gelelim oyunumuza. Bu arada başlatayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tabanca challenge'ımıza başlayacağız. İlk challenge'ımız olacak bu arada.
Tabanca challenge. Challenge yapmayı düşünüyoruz. Bu arada e, özel olarak abi şu challenge'ı yapın, bu challenge'ı deneyin demek istediğiniz bir şey varsa ya da abi olmaz bazen kardeşim, brother'ım, lan canım ciğerim falan filan.
Aynen. Biraderim. Lan gaz yapma demeyin ama onu yapmayın, tamam mı?
Yani ha yani varsa aklınıza challenge fikirleri yorumlarda, özellikle Instagram sayfamızı Absürt Kafalar Instagram sayfasını takip edip oradan bize D M göndererek D M D M göndererek işte bakın ben aslında bu oyunda oynayın, bu challenge'ı da yapın falan diye mesajlar gönderebilirsiniz.
Yorumlarda belirtin. Aynen. Deme. Aynen. Aynen. Yaparız, bizim için zor değil zaten. Çözdüğümüz oyun, biliyor musun?
Aynen ve ayrıca mesajlara cool olmak için geç cevap veren insanlardan değiliz.
Aynen.
Hemen anında mesaj geliyor, o üç saniyede cevap.
Çat. Pat! Pat! Aha olay bu.
üç saniyede cevap vermezsek
<laughs> Ayıp yani bize.
aynen.
Öyle bir şey olmayacak ki zaten.
Hemen oyuna geçelim o zaman.
Hiç merak etmeyin. Hadi let's go. Oy, iki kişi atladı Emre. Tam önüme atladılar ha.
Ben de aynı silahı buldum. Emre gelecekler birazdan.
Neredeler? Kırmızı evdeler mi?
Benim olduğum evin sağında solunda bir yerde var. Seslerini çok net duyuyorum. Burada.
Bada bop boom pow.
Aa düşürdü beni. Dal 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 dal.
Düşürdüm birini.
Yes.
Birini düşürdüm.
Yes, dikkat et.
Onu öldüreceğim.
Al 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 al.
Ş- Mermim yok.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Mermim yok.
Evin içine gidiyor, evin içine gidiyor, acele.
Gel gel gel. Seni kaldırayım gel.
Adamı geldi.
Asi, tabancam yok. Mermim yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yok yok, bitti bu oyun.
Dal dal direkt dal dal.
Hmm, öyle yapacağım zaten. Şöyle şunu alacağım.
Boom, bam, boom, ba, bam, ba.
<laughs> Bu tabanca bok gibi ya.
Annenizin.
Sen buraya gir.
La kardeş.
Aha. Desert Eagle'da olmaz be. Desert Eagle çok yavaş. Neyse idare edeceğiz.
Bulamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Bulamıyorum.
Flash al. Flash önemli. Emre gel burada. Desert Eagle'ı bıraktım ben bu arada. Gel. Adam var.
Ben şu anda evin içine kaçtım.
Tamam, öldürdüm onu.
Bir tane daha vardı sanki.
Bakıyorum. Gir gir gir. Tabancayı al sen.
Nerede lan?
Solda.
Oy oy. Sana mı sıkıyor?
Burada burada burada. Tabanca burada. Tabanca burada. Bize sıkmıyor bu arada. Kime sıkıyor lan bu?
Nerede oğlum? Burada çatışıyorlar ama göremiyorum.
Ha, indi aşağıya.
O gitti.
Bir tane daha var.
Neredesin lan?
Şeyde ya, canı benim de canım çok az ama.
Aa gördüm, evin içinde. Evin içindeki değil mi?
Yok yok yok, şu karşımızda aynen.
Aa, aa.
Canım çok az Emre benim. Şunu bassın ya.
Bende var, medkit var, gel.
Valla.
Gel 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 gel.
Tamam geliyorum.
Al.
Adamsın.
Abi ama benim tabancam çok kötü ya.
Karşıya geçelim mi? Karşıya eve.
Karşıda çatışıyor zaten, karşıda.
Bak bak şuraya şuraya gel gel gel.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Yakın mı?
Ay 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 öldü. Evin içindeki öldürdü. Baba bak, bak balkona duruyor bak.
Bakıyorum. Ha şu balkon mu?
Oy oy oy. Pencereden bakıyor.
Bir tane yedi.
Çok güzel.
Aa kaçıyor kaçıyor bak. O eve geçti. Oğlum bizim bunlara bir rushlamamız var mı? Yok.
Yürü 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 yürü. Benim revolver'ım var ama fazla bir şeyim yok.
Bak orada hala adam var ha. Şunu kilini çalayım.
Oraya düştü işte o.
Ha o düşmüş, tamam pardon. Ben de düşmüş adama sıkıyorum ya.
Abi o evin içinde o adam. Gidelim mi oraya?
Bence gitmeyelim eve. Gel bir sağ tarafa. Bende kask da yok.
Ama benim benim hiçbir şeyim yok.
İşte gel gel gel. Şu eve gel. Bari loot çıkar. Abi sekiz x ya. Şaka yapıyorsun.
Benim tabanca ihtiyacım var. Tabanca. Aha.
Aha şunu al.
Ay sıçan bize mi sıkıyor?
Ee, adam gördüm.
Burada, biz burada, biz burada. Biz burada ha, biz burada.
Vur.
Ben kimi öldüm? Arbaletle öldürdü beni. Kim öldürdü bilmiyorum.
Dibimizde olmasın.
Arbalet yedim yemin ederim.
Dibimizde olmasın.
Hiçbir fikrim yok.
Tam burada artık çok fazla dikkat çekmeyelim.
Aga dur o zaman. Şunu basayım mı?
Benim de birleşim var. Ben kimi düşürdüm lan? Ben galiba son anda birini düşürdüm ama.
Ben de birini düşürdüm de. İzleyeyim şuradan. Oradalar mı? Aa bir tane adam koşuyor.
Geliyor.
Yes, arbaletliği düşürdük, yes.
Öldürdüm. Süper. Bir tane daha adam var. Öl lan gaza. Yok ölmedi. Emre o da çıkacak oradan. Dayanamaz. Arkadaşı burada ya.
Nerede?
Bak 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 şu motoru görüyor musun? Motorun arkasında. Aman be. Teke gittim. Kaldır beni gözükmeden.
Kaldırıyorum.
Acele kaldırman lazım.
Geliyor
Rakipler geliyor.
Bekle lan, ecelin geliyor,
geliyor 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 geliyor.
Aynen aynen.
bekle.
Aşağı atlayacağız ha.
Bekle celladın gir.
Direkt aşağı atlıyoruz bunu öldürmeye. Geliyor, kendi geliyor. Emre önden sen çıkacaksın aga. Benim canım az. Az siktir.
Ay! Annenizin mobil. Yani ben de mobilde oynuyorum ya. Hani, hani grafikleri de yani yüksek seviye ayarlayabiliyorum ya.
Ha. Aynen. Tabi tabi.
Hani.
Tamam şey yapma da.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Şu eve gir. Yes, ben de şuna giriyorum. Gel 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 gel.
Yürü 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 yürü.
Şu dağın oradan vurabilirsek güzel olur ha bak.
Yürü yürü. Sen sağdan çık, ben soldan.
Ha burada burada burada. Tamam bu bottu galiba ya. Aynen.
Dikkat, biri daha olabilir ama.
Bir tane daha var aynen.
Çok güzel.
Yes, o da gitti kanka.
Tamam, bak çatışma yaptığımız yerde çok fazla takılmayalım. Çünkü ses duyan geleceği için biz de becerilmeyen
Aynen aynen. <laughs> dört x ya.
biz de becer... Aa, Allah! Hava fişeği.
Hava fişeği mi?
Hava havai fişek.
Ha, havai fişek mi?
İşaret.
<laughs> İşaret. At at. Ben zırh kalkan alırız bari.
İşaret fişek.
Zırh kalkan ama bak. Zırh kask değil.
Niye ben hava fişek diyorum senin de? Buraya atayım mı?
Aga buraya at. Ya da
Allahu Ekber!
oğlum çok kişi gelecek ha.
Bırak bırak gelsinler, hepsini beceririz.
Git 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 git.
Aa, adam var, adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Lan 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 lan. Görüyorum ama silahım yok. Yes.
Yes.
Abi silahım yok. Resmen görüyorum adamı ama silahım yok.
<laughs> Abi hiç gitti. Anan avradın adam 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 adam.
Adam adam.
Yapma.
Düştü mü lan?
Düştüm düştüm düştüm. Gösterme kendini. Aga geliyor. Vurdun mu?
Babayı vurdum babayı. Birkaç tane yedi. Çok güzel yedi be.
Hadi süpersin be.
Yes be.
Süpersin lan.
Yes be.
Sen var ya süpersin ha.
Kalk.
Adamsın ha.
Bu vuruşu bütün Türk milletine armağan ediyorum. Bu çocuk Amerika olsa beynin.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk.
Ne oraya şey yapma ya.
Neyse çok fazla şey adam.
Abi abi abi. A W P var. Abi çıldıracağım. At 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 at. Aga kit filan var bunda güzel.
Lan lan lan.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tabanca. Yes, o da öldü tamam.
Çok güzel.
Daha yok değil mi? Aynen. Abi sargı bezimiz yok. Doğru düzgün. Hayır hayır hayır.
Lan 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 lan.
Lan! Arkada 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 arkada. Ah gördüm adamı.
O da öldü, tamam.
Çok güzel.
Oh. Alana girersek iyi olur.
Lan lan lan. Siktir. Abi çabuk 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 çabuk. Elin çarptı. Allah kahretsin.
Aman ha, yanlışlıkla atlama.
Bu işin geri dönüşü yok.
Aynen.
Senin kullanacağın arabaya ya. Drop'a doğru gitme ha.
Yok yok, gitmeyeceğim. Alana girmeye çalışacağım. Şu evlerin orada bir gezeceğim. Bakalım bize sıkacaklar mı sıkmayacaklar mı? Böyle bir türlü.
Ben sana ne dedim?
Tamam aga, tamam hadi biz gidiyoruz.
Ben sana ne dedim?
<laughs> Sakin aga. Burada adam var mı? Burada yok sanırım.
Ha, onlar, onlar bak dip dibe bir çatışmaya başladı.
Aha gir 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 gir. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Araba var, araba var, araba var. Önümüzdeler Emre. Hiç kıpırdama. Birini düşürdüm.
Çok güzel. Ben bekle, şey basıyorum. Canım canım.
Bas bas bas, seri bas. Biri düştü Emre.
Nerede?
Bu arabaya, arabayla buraya geldi. Arabadan öldürdüm.
Yürü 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 yürü.
Gitme ama ha, gitme, bekle. Sakinliğimizi koruyalım. Ses var.
Evin içinde.
Evin içinde. Görüyor musun?
Arkadan gelmiş lan. Alırsın be. Alırsın be, burada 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 burada.
Yes mi?
Yes be, gel gel evin içine gel. Evin içine gel.
Evin içine gir.
Gel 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 gel. Gel beni kaldır gel. Seri bak, ben de adrenalinle basıyorum.
Bas bas bas. Enerji bulmamız lazım. Oy.
Burada bizi görüyor.
Aga adamı gördüm, bak bak. Gördün mü adamı? Bak. Şu evin orada bak, mavi ev. Oradan deniyor.
Aynen aynen.
Bak bak deniyor.
Abi kendimizi göstermeyelim.
Ne atıyor lan bu?
Abi sniper tarzı bir şey var.
Gel abi buraya gel. Buraya gel. Gel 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 gel. Hiç riske atma gel. Gel aga. Alayım ben şunu. Heh.
Bırak onlar bizi, onlar bizi basmaya gel.
Bombalarımız olsun. Aynen öyle. Ben şunun itemine bakacağım.
Adamların lootlarına bak. Bir ev geriye git, bir ev geri git.
Bakacağım bakacağım.
Tamam.
Oo çok güzel çok güzel çok güzel.
Gel gel, bir ev, bir ev geri gel.
Arabayla dolanabiliriz ha Emre.
Tamam dolanalım da ama buradan ilk önce sıyırmamız lazım. Biliyorlar artık yerimizi.
Aynen o da var.
Şu Renault ile kaçabiliriz aslında.
Buraya silah attım, sakın gelme buraya.
Renault ile kaçabiliriz.
Sana kit atacağım yanına iki tane. Sende olsun hem bende bulunsun. Sende. Bak şu arabanın da lootuna bakacağım hemen.
Abi direkt arabayla kaçalım.
Aynen aynen. Bekleyelim alan daralsın bir hemen pırır diye çıkalım.
Tamam bak.
Hadi be, birbirinizi yiyin ya işte. Oğlum yine silahlara abanmışım ya.
Aha.
Üf.
Lan senin atacağın silah ya.
Oradan X'e bas, yerden toplamazsın. Şuradaki X'e bastığında yerden toplamıyor. Hah, kapatıyor. Geri kalan burada aslında. Airdrop'u sana alabiliriz ha.
Bak.
Kanka giriyorsun, tamam mı? Zırh kalkanı alıyorsun. Kaskı pardon. Silahları atarsın yolda. Arabada atarsın. Direkt seri al çık. Ben zaten oraya seri bir şekilde gideceğim. Seri bak, seri bak, seri bak. Ben bir ileri bir geri gideceğim.
Aldım.
Al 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 al. Gel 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 gel. Atla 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 atla. Yine burada bekleyeceğim elli saniye kadar. Aa, tam böyle bekleyeceğim Emre. Tamam mı? Tam böyle bekleyeceğim. Alan daralınca da çıkacağız. Enerjini fulle abi. Ben de fullüyorum. Aha biri daha düştü.
Ya da sağdan mı gitsin acaba?
Sağdan git. Aslında tepe.
Aynen sağdan git sağdan. Aynen yürü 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 yürü.
Bak şu bak şuradaki minik tepe var ya, orayı cover, coverlayabiliriz yani.
Devam et devam et, kimseyi görmedim.
Kimseyi görmedim. Devam et.
Alandayız şu an. Arabadan uzaklaşalım bence artık. Gel. Alan önümüzde. Gel abi. İki kişi kaldı bu arada. Son iki kişi Emre.
Final.
Çok mantıklı oynamamız lazım. Sistememiz lazım her yeri.
Aynen öyle.
Cover'a geçelim mi acaba?
Olur.
Kaya. Adamı gördüm. İki kişi arabada. Kayaya gel. Direkt kayaya gel. Direkt kayaya gel Emre. Direkt kayaya gel.
Aha onlar da yürüyor Caner.
Gördün değil mi? Gördün.
Gördüm gördüm.
Tepeye doğru çıkıyorlar. Burada bekleyelim abi.
Tamam, adamlar, adamları gözden kaçırma aga.
Kanka alanın çok daralması lazım. Sniper kesiyorlar çünkü.
Tamam, adam, adamları gözden kaçırmayalım ağacın arkasında.
Aynen. Ben izliyorum şu an ya.
Win mi geliyor acaba?
Heyecanlandım lan. Alanı bize vermesi lazım ya. Hadi ya. Geliyor bir tanesi.
Bak yok, biri o ağacın arkasında, hayır, hayır.
Ha, o ağacın arkasına geçti.
Ağaçtan ağaca geziyorlar.
Bombalar hazır olsun diyor da.
Abi yerlerini biliyoruz ya, onlar bizi bilmiyor, çok avantajlı şu anda.
Aynen. Solda biraz. Birisi sağlıyor.
Bırak.
Birisi tam solladı bu arada.
Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, geziyorlar.
Aa, sağdan sağdan geziyorlar aynen.
Bırak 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 bırak.
Emre birini bire düşürsek iki kişiyken.
Abi birini düşürsek zaten ikiye tek oynayacağız.
Aynen.
Anladın mı?
Bunlar bilerek şey atlama zıplama yapıyor. Biz sıkalım falan yerimizi belli edelim.
Aynen aynen.
Hiç o risklere girmeyeceğiz.
Bekle. En son finale kadar en son biz bunu full takip edeceğiz.
Aynen aynen. Kelleyi görüyorsun değil mi?
Abi alanı bize atarsa var ya çok iyi olacak ha.
Harbiden. Hadi. Hadi yavrum. At. Ananı al. Onlara da vermedi, bize de vermedi.
Abi bekle.
Emre bekle. Emre sürünerek gidiyoruz. Gel abi sürünerek gel. Sürün abi. Avantajımız ne biliyor musun? Önümüzde çimler var.
Biz biraz daha yüksek, biz biraz daha yüksekteyiz ayrıca.
Bir de yakınız yani. Ben sisleyeyim mi?
Yok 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 yok. Şimdi değil. Arabaya bindiler geziyorlar.
Kıpırdama, kıpırdama.
Dal. Düşmedim be. Ah düştüm Caner. Hadi be. Düştü bir tanesi. Hadi. Hadi. Allah'ım.
Ah be!
Ah be.
Abi işte yapacak bir şey yok ya.
Ah.
Canı çok azdır ama ha. Eminim canı çok azdır.
Aynen. Annenizin arkadaşlar olmadı.
Of. Arkadaşlar.
Yani güzel güzel denemeydi. Buraya kadar iyi dayandık aslında ama tabanca challenge.
Aynen arkadaşlar.
Bence hiç fena değil. İkincilik de fena değil.
Bence de.
Gayet gayet güzeldi.
Ben de beğendim ya. Güzeldi. Çok eğlenceliydi. Ben çok zevk aldım bu arada.
Aynen. Keşke ben düşmeseydim var ya orada. Arabadan düştü.
Çok zevk aldım.
Aynen.
Ya bir şey değil ya.
Ben de çok zevk aldım.
Çok zevk aldım.
Eğer siz de hoşunuza gittiyse
Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
bu tarz
Challenge'lar.
dediğimiz gibi Instagram Absürt Ko Absürt Koko kendi şeyimi söyledim.
Abi, o kadar. <laughs>
Absürt Kafalar Instagram sayfasını takip edip bize fikirlerinizi önerebilirsiniz.
Aynen öyle. O zaman hadi bakayım. Görüşürüz arkadaşlar.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın.